Dizinin yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra Halil her ne kadar duygularını Zeynep'e karşı söylemek istese de her defasında geçmişi yüzüne vurulduğu için şimdilik Zeynep'e duygularını söyleyemeyecek. Çünkü bütün gerçekleri araştırmak istese de en son Zeynep'in fotoğraf makinesinin kaybolmasıyla şimdilik gerçekler gün yüzüne çıkamayacak. Ve Halil de böyle olunca deliye dönecek. Ve bu da Songül'ün çok hoşuna gidecek. Çünkü Songül'ün tek amacı Halil ile Zeynep'in birbirleriyle kavuşmaması ve bu yolda ne gerekiyorsa yapacak. Fakat şimdilik gerçekler ortaya çıkmasa da ileriki bölümlerde Gülhan en son Songül'ün Asu ile Canan'ın konuşmaların olduğu videoyu görecek ve gerçekleri öğrendikten sonra bunları Halil'e anlatacak ve Halil de gerçekler gün yüzüne çıkar çıkmaz Zeynep'e olan duygularını söyleyecek ve bu ikili artık bütün engelleri teker teker aşmaya başlayacak. Fakat bu Songül'ün hiç hoşuna gitmeyecek ve yeni bölümlerde gerekirse Zeynep'i ortadan kaldırmak isteyecek. Çünkü Halil ile Zeynep'in kavuşmasını asla istemeyecek. Zümrüt Hanım şimdilik Songül hakkındaki gerçekleri her ne kadar Tülay Hanım'a anlatmak istese de Tülay Hanım Zümrüt Hanım'ın aklının gidip geldiği için ona inanmayacak. Fakat ileriki bölümlerde Zümrüt Hanım'ın söylediklerinin hepsinin gerçek olduğunu ve Tülay'ın bu yüzden kendilere karşı kötü olduğunu öğrenecek. Ve Zümrüt Hanım'ı dinlemediği için çok pişman olacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.